Aslan ve karısı uyuyorlarmış. Aslanın karısının poposu açıkta kalınca bunu gören tilki dayanamamış ve aslanın karısını tokmaklamış. Dişi aslan uyandıktan sonra kocasına durumu anlatmış. Aslan bu duruma çok kızmış. Bütün ormanı toplamış ve kim yaptıysa çıksın, yoksa hepinizi sikerim diye bağırıyormuş. Bu sırada olayla ilgisi olmayan çakal oradan geçerken tilki hemen çakalın yanına gitmiş. Çakal, "Tilki kardeş, hayırdır, ne bu kalabalık?" demiş. Tilki, "Aslan kralımız ormana bir müdür arıyor ama kimse gönüllü değil" demiş. Çakal hemen ortaya atlamış ve "Ben, ben" diye bağırmış. Aslan çakalı almış ve mağarasına götürmüş. Akşam olunca yan yan yürüyen çakalı gören tilki, "Vay çakal kardeş, müdür oldun, akşamına yürüyüşün değişti amına koyayım" demiş.